Ben Esra Evgi, İstanbul Arel Üniversitesi Mimari Restorasyon iki bin yirmi mezunuyum. Kendi işimi yapmıyorum şu an. Instagram'da dijital içerik üreticisiyim. Onun dışında Junior dijital pazarlama uzmanı da diyebiliriz. TOBETO'yla Eylül ayından beri, iki bin yirmi üç Eylül ayından beri bir aradayız. Eğitimlerimiz güzel ilerliyor. Eğitimlerin sonuna geldik. Artık proje zamanındayız. Biraz heyecanlı gidiyor. Ama genel olarak asenkron derslerimiz ya da senkron derslerimiz olarak ayırırsak çok güzel geçti. Bize çok şey kattığını düşünüyorum. Ee, özellikle benim için dijital içerik üreticisi olduğum için bu noktada bana çok şey kattığını ve bu noktada çok iyi ilerleyebileceğimi düşünüyorum. Bugün ROIVA Akademi için strateji geliştirdim. Benim için <laughs> en zoru ve en heyecanlı olanıydı. İnşallah bu yolda istediğim hedeflere ulaşabileceğim şekilde ilerlerim. Bunu çok istiyorum.
Ben bugün size ROIVA Akademi için geliştirdiğim dijital pazarlama stratejisini anlatacağım. Ee, öncelikle ajandamız var. Yani içinde neler bulunduğu, slaytımızda neler var onlardan bahsediliyor. Ama ben size zaten hepsini tek tek söyleyeceğim. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Ben Esra Evgi, e, restoratör, mikro influencer, junior dijital pazarlama uzmanı diyebiliriz. E, İstanbul Arel Üniversitesi Mimari Restorasyon iki bin yirmi mezunuyum. Mezun olduktan sonra dijitale olan merakım beni dijitalde üretici olmaya kadar getirip bu alanda eğitim almaya sevk etti. Bu yüzden de şu an buradayım. Evet, benim e, ROIVA Akademi benim anlatacağım konu, pardon kurum. ROIVA Akademi teoriden öteye geçerek pratik deneyimlerle öğrenmeyi hedefleyen bir eğitim kurumu, danışmanlık, mentörlük e, ve çeşitli eğitim programlarıyla geniş bir hizmet yelpazesi sunuyor bize. Strateji adımları ve kullanılan tekniklere baktığımızda strateji adımlarımız hedef kitle analizi, e, smart hedefler, web sitesi optimizasyonu, S E O optimizasyonu, sosyal medya pazarlaması, e-posta ve P P C reklamcılığı. E, pazar ve rakip analizi, ben pazar ve rakip analizini özellikle herkes gibi yapmadım. Yani hmm, SEMrush'taki verilere baktığımda asla ROIVA Akademi'nin e, rakipleri olacakmış gibi değillerdi hiçbiri. Hatta birkaç tanesi error veriyordu, açılmıyordu bile. O yüzden ben de kendimce bir şeylerle araştırdım, baktım. E, dijital pazarlama ve teknoloji alanında eğitim talepleri asenkron içeriklerle desteklenen canlı dersler olarak şekillenmeye başlamıştır. Yani ROIVA Akademi'nin birçok rakibi bu şekilde eğitim vermekte. Yani asenkron eğitimlerle eğitim vermekte. Rakiplerin online varlıklarına bakıldığında asenkron içeriklerin satışının olduğu ve üyelik sistemiyle satılan site içine gömülü bu eğitimler sayesinde sitelere sürekli trafik çekildiği görülüyor. Yani rakiplerde asenkron dersler olduğu için sürekli bir trafik geliyor web sitesine ya da sosyal medyasına. Ama ROIVA Akademi'de bu yok. Çünkü ROIVA Akademi'de asenkron derslerimiz yok. Ama Tabii ki olabilir ileriki zamanlarda.
Hı, niye olmasın falan.
Neden? Aynen. <laughs> Rakip sosyal medyalarına bakıldığında özel günlerinde yapılan indirimlerin asenkron eğitim satışlarını arttırdığı görülmekte. Yani e, rakiplerimiz e, asenkron derslerin bulunduğu için bir indirim haberlerinde e, sosyal medyada paylaşımda çok büyük bir şekilde trafik çekebiliyorlar. Ben ROIVA Akademi'nin de bu tarz bir şeyde olmasını isterim. Çünkü hem web sitesine hem sosyal medyasına çok güzel trafikler çekebiliriz bu sayede diye düşündüm. E, hedef kitlemiz, ROIVA Akademi'nin hedef kitlesi öğrenciler, e, işinde profesyonelleşmek isteyenler, iş sahipleri, öğrenme isteği hiç bitmeyen meraklar, kurum ve kuruluşlar ROIVA Akademi'nin hedef kitlesi olarak belirleyebiliriz. Evet, gelelim dikey analizlerimize. Şimdi S E O stratejisinde, yani ROIVA, ROIVA Akademisi'nde neler yapabiliriz gibisinden bakış açısıyla baktım ben biraz daha. Ee, özellikle anahtar kelimelere baktığımda Roiva'nın anahtar kelimelerine SEMrush'tan baktığıma göre, yani yapay zeka öğrenmeye ve yapay zeka için adımlara trafik vardı. Bundan dolayı biraz daha anahtar kelimeleri yapay zekaya e, yönlendire, revize edebiliriz diye düşünüyorum. Yapay zeka kursu, C-level yönetici kursu, pazarlama kursu, U X tasarım eğitimi anahtar kelimeleriyle eğitim başlıkları revize edilmeli diye düşünmekteyim. E, tabii ki e, backlinkler verebiliriz. E, backlinkler yani işte bildiğimiz, çok herkesin bildiği Udemy, OpenAI gibi otoriter ve güvenilir sitelerindeki içeriklere entegre edilebilir diye düşünüyorum. İçerik pazarlamasına baktığımda katılımcıların işe girme yüzdelerini ve memnuniyetlerinin göstergesi olan grafikler ek- eklenmeli sitemize diye düşündüm. Web sitesi için kullanıcıların memnuniyetini anlattıkları video sunulmalı. Çünkü bu insanlara bence biraz güven verebilir. Aa, ne kadar güzel bir eğitim ve ne kadar güzel bir çıkarım gibisinden. Bu yüzden öyle ol- olması gerektiğini düşünüyorum. E, backlinkler içeren yol gösterici popüler konularla blog yazılar yazılabilir. Bu blog yazılar da insanların dikkatini çekip gelebilir. Gelelim sosyal medyaya, en e, etkili olduğum alan. Sosyal medyada e, reklamların, tüm sosyal medya platformlarının, eğitimlerin, reklamların yapıldığı e, içeriklerin takipçi saatlerine uyumlu şekilde, yani takipçilerin aktif olduğu saatte, bu da Instagram algoritması zaten bunu bize veriyor. Hangi saatlerde online'lar, hangi saatlerde aktif değiller gibi. Onlara bakaraktan e, içeriklerimizi paylaşabiliriz. Eğitimlerden kısa videolar, eğitim materyaller, alıntılar paylaşılabilir. Bunu da e, birçok e, rakip analizi yaptığımda hatta birkaç tanesini takibe bile aldım diyebilirim. E, çok güzel eğitimlerden çok güzel kısa videolar ve paylaşmıştı ve bu benim çok dikkatimi çekti. Beni çekti yani oraya dedim. Ay, ne kadar güzel bir ortam, ne kadar güzel bir e, ortamda ders işliyorlar diye düşünüyorum.
E, soru cevap etkinlikleri, anketler, yarışmalar, bunlar Instagram'da etkileşimimizi yükselten şeyler ve bunları öne çıkartırsak insanlar geldiğinde, yani o soru, e, soru cevabını öne çıkaranlara koyduğunda insanların kafasındaki sorulara cevapladığımızda daha güzel e, trafik sağlayabileceğimizi düşünüyorum.
Lafını balla böl- bölmekle birlikte biraz interaktif de olsun. Şimdi bunların örneklerinden bahsedecek misin sonraki slaytlarda, yoksa bir tane örnek ben isteyeyim mi burada?
Siz isteyin. Yok çünkü.
Ben isteyeyim. Soru cevap etkinlikleri, anketler, yarışmalar gibi etkileşim artırıcı aktiviteler düzenlenmeli. Bunu değil ROIVA Akademi, herhangi bir şirketin de pazarlama veya sosyal medyasıyla alakalı söylemen beklenen bir şey değil mi?
Hı hı.
Yani çok genel bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Bize öyle bir şey söyle ki ben ROIVA Akademi'yi çok iyi çalıştım. İşte örnek size etkileşim yaratacak böyle bir kampanya fikri demelisin. Sunumu sonuna kadar düşünebilirsin.
Demeliyim. Tamam, sunumun sonuna kadar düşünüp söylesin. <laughs>
Ama buralardan örnekler vermen lazım. Yani e-posta pazarlamasında hani burada biz şimdi okuduk. Sen zaten anlatana kadar biz okuyoruz bunları. Ama bize birazcık şey yap Esra. Ben bu konuya hakim olduğunu biliyorum. Ee, şöyle şeyler yap. Mesela e-posta pazarlaması tarafında aylık on beş günde bir böyle newsletter'lar düzenlenmeli. Hatta konu başlığı da şu olmalı. Çünkü ben S E O'da gittim buna baktım. Kelime, anahtar kelime analizine yaptığımda hacminin yüksek olduğunu gördüm. Demek ki burada bir trend var. Trend demişken gittim Google Trends'e baktım. Burada da artış gördüm. Ez cümle burada newsletter yapmalısınız ve yapay zekayı insanlara anlatmalısınız. on beş günde bir update etmelisiniz. Çıktıları bu şekilde yapalım, tamam mı? Yoksa öte yandan benim size asenkron eğitimlerde anlattığım dersler öteye gitmez bu sunumlar. Birazcık daha senden şeyler bekliyoruz.
Tamam, tamamdır inşallah.
İçgörüler.
Öne çıkan bölümü düzenlenmeli, eğitimlerle ilgili videolar eklenmeli dedim. Çünkü öne çıkan ROIVA Akademi'nin Instagram hesabına baktığımda öne çıkan bölümlerin çok boş olduğunu, yani sadece birkaç hoca ile ilgili bir paylaşımlar olduğunu ve bunların daha bir ileri seviyeye götürülmesi gerektiğini düşünüyorum. E-posta pazarlamasına geldiğimizde eğitimlerden fayda sağlayabilecek potansiyel müşteri belirleyip e-posta. Yani mesela web sitemize gelmiş, formu doldurmuş kişilerin e, ama sadece formu doldurmuş, geri dönüş herhangi bir geri dönüş yapmamış kişilere segmentasyon oluşturup bunlara bir e-posta, bir mail atabiliriz. E-postalar kişiselleştirmeli, yani insanlara yönelik isimlerini kullanarak e-postalar atınca insanların daha çok dikkatini çekebiliriz diye düşünüyorum. E, reklam kampanyalarına baktığımızda reklamda müşterilerin sitedeki bilgi formunu doldurmasına yönelik P P C reklamı verilmeli diye düşünüyorum. Yani o bilgi formlarını doldurmalılar. O P P C hmm, müşterilerin sitedeki bilgi formlarını doldurmaya götürecek şekilde bir reklam vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Sosyal medyada daha önce eğitim almış. Yani şu, bu aralar Instagram'da çok görüyorsunuzdur. Ben de çok takılıyorum. İşte evden çalışıyorum, şu kadar para kazanıyorum diye ve bu videolar çok fazla trend ve Yorumları da kapattık, kapattıkları an ben tıklıyorum. Allah'ım diyorum ne kadar para kazanmış, ne yapıyor, ne ediyor gibisinden düşündüğüm için bu tarz bir içerik paylaşılıp e, buna reklam verilebilir diye düşünüyorum. Site ziyaretinde bulunup aksiyonda bulunmuş kişiler için harekete geçirici reklamlar düzenlenmeli. Yani remarketing, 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 ha, remarketing <laughs> yapabiliriz diye düşünüyorum. E, smart hedefler e, tabii ki belirli hedeflerimiz. Yani ne yapabiliriz? Eğitim ve danışmanlık alacak kişi ve kurum sayısını, sektördeki bilinirliğini, web sitesi trafiğini, sosyal platformdaki etkileşimini arttırmak bizim ROIVA Akademi için net ve belirli olan hedeflerimiz. Ölçülebilir hedeflerimiz dönemsel katılımcı sayısını, sosyal medya takipçi sayısını, web sitesinin aldığı trafik gibi ölçülebilir unsurlar takip edilerek bir öncekinin verinin üstüne çıkıp çıkmadığımızı bakabiliriz. Yani bunlarla ölçülebilir şeklinde. Ee, ulaşılabilir olması, web sitesini optimize ederek marka güvenilirliğini arttırmak. Yani bizim için en önemli şey marka güvenilirliğini arttırmak. Çünkü aynı anda korktum.
Marka güvenilirliğini nasıl arttıracağız?
Ondan önce marka güvenilirliği nedir?
Marka güvenilirliği, şimdi ben bir siteye girdiğimde bunu e, ben evde sordum, hatta aileme sordum. Ablama iki tane site açtım. ROIVA Akademi ile bir tane akademi, herhangi bir akademiyi açtım. Ben dedim ki hangisinden eğitim alırsın? Dedi ki Esra dedi bu ROIVA Akademi'de eğitmenler kısmı yok. Bu benim dikkatimi çekti. Neden yok dedi. Dedim ki o, ben dedim ki benim de çok dikkatimi çekti bu. Yani çünkü insanlar güvenmek istiyor. Kimden eğitim alacağım? Bunları merak ediyorlar ve bu da insanlara güven sağladığını düşünüyorum. Bana da sağlıyorsa başkasına da sağlar diye düşünüyorum. Bu yüzden güven önemli diye düşündüm.
Tamam. Güveni örnek üzerinden anlattın ama güven nedir kısmındaki, yani bir markanın güvenilirliği nedir'i kavram olarak anlatıp üzerine örnek verirsen kafada oturabilir. Çünkü ya şey en başta söyledi ya Veli Hocam, yani bu sunumu her ben ROIVA üzerinde dinleyemiyorum şu an mesela bu şeyi. Çünkü herkese verebileceğin tavsiyeler şeklinde ilerliyor. Herkes alıp bunları yapabilir. Ama ben neden Roiva'da seni dinlemeliyim kısmını daha kafamda oturamadım. Şimdi neden güvenilirlik oluşma? İnsanların satın alacakları bir şeyde, zaman ayıracakları bir şeydeki tüm akışı, tüm detayları bilip buna göre karar verme, üzerine aksiyona geçme kısmındaki duyguyu tetikleyen şeydir markaya güven. Ve ona inanarak bir eylem gerçekleştirir. Tıpkı bu WhatsApp'ına girip soru sorma eylemi gibi, tıpkı satın alma eylemi gibi. Devamında diğer şeyler tetiklenecek. Yani bu şey argümanları vardır ya, ülkemize güvenmeliyiz. İşte ne bileyim her... Ya çok genel geçer şeyler söylemeyin siz de. Daha böyle ayaklarını sağlam yere basın.
Tamamdır hocam inşallah.
Evet, devam edeyim mi?
Bilmiyorum Veli Hocam.
Veli Hocam siz bir şey sorun.
Yani e, tabii tabii etmen, etmen isterim. E, bilinç altı ve bilinç düzeyinde karar vermeyle alakalı bir takım şeyler var, e, konular var. Güven de aslında bilinçaltı e, olana e, şey yapıyor, tekabül ediyor. Orada da mesela sen dedin yani eğitimin verildiği esnada çekilen bir video. Bu mesela markaya olan güveni arttırır çünkü social proof, yani sosyal kanıttır.
Tabii.
Öte yandan e, sürekli olarak içerik paylaşıyoruz ve bu paylaştığımız içeriklerin bizimle alakalı insanların düşüncesini şekillendirmek istiyoruz. Yani örnek veriyorum, siz benim Instagram'a girdiğinizde gördüğünüz içerikler sizi tatmin etsin ya da etmesin, içerik ürettiğim için kendi uzmanlık alanımla alakalı bana güvenmeye başlıyorsunuz. Bu da aslında düşünce liderliği ile alakalıdır. Şimdi burada e, Kadir Hocam'ın söylediğini bunlarla desteklemek güzel olur. E, ama sen bunun adını social proof diyerek koymadın. Ben onu çektim oradan. Sosyal kanıta ihtiyacı var. Eğitmenleri koymak güzel bir fikir. Bu da mesela sosyal kanıtın aslında şeyidir. Bir de mesela e, insanlar otoriteye güvenirler. Markaya olan güven otorite olup olmadığıyla alakalıdır. Burada bir sertifika görmek veya ne bileyim bir Avrupa Birliği'nin logosunu görmek, Türkiye Kalkınma Ajansı'nın desteklediği bir proje olması, bunlar ne yapıyor? Güveni arttırıyor. Anlatabildim, anlatabildim mi?
Anladım.
Yani o yüzden e, böyle marka güvenilirliğini ya da bilinirliğini arttıran şeylerde böyle kategorizasyona ihtiyaç var. Bunların hepsi bilinçaltıdır ama. Bilinç düzeyinde olanlar daha e, sonuç odaklıdır. Yani sonuç itibariyle ben burada bu eğitimi bulabiliyor muyum, bulamıyor muyum? Bu eğitim online mı, offline mı gibi şeyler daha böyle somut dediğimiz şeylerdir. Diyerekten ben böyle araya bir şey yapmış olayım.
Tamamdır hocam. Teşekkür ederim geri dönüşleriniz için. Alakalı bölümüne baktığımızda markanın misyonunun bir parçası olan teoriyi pratiğe dönüştürme tekniğiyle oluşturduğu eğitim çerçevesini markanın bilinirliğini oluşturan temel yapı taşı haline getirebilmek. Son olarak da zamana bağlı, yani on günlük reklam süremiz boyunca etkileşim, trafik ve tanınırlık arttırıp organizasyonlara yeni katılımcılar eklemek. Yani bizim on günlük bir zamanımız olacak ve bu on günlük zamanında ROIVA Akademi'ye neler katabileceğimizi ölçümleyebileceğiz. Son sözüm ise içgörümde e, tüm çıktılar değerlendirildiğinde ROIVA Akademi için ilk yapılacak eylem web sitesi üzerinde yapılacak değişikliklerdir. Web sitesi optimize edildikten sonra bilgi formunu doldurmaya yönlendirici P P C reklamcılığı yapılmalı. Bununla eş zamanlı olarak sosyal medyada, medyalarda etkileşim arttırıcı içerik üretimi ve siteye yönlendirici reklam çalışmaları yapılmalı diye düşünüyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.